Kankılıç bize şov yapacak. Öyle mi?
Aynen öyle.
Bu malzemeleri istedi. Çiğ köftenin kralını yapacakmış. Kankılıç kim? Aha bu. Tatlı bir çocuk.
Merhabalar.
Evet, diğer aç arkadaşlar az sonra görürüz. Before and after yapıyorum ona göre.
Tamamdır.
Kankılıç yavaş yavaş şekil aldı gibi ha.
Ee hocam böyle.
Boru mu diyorsun?
Boru.
Boru değil, çiğ köfte.
Boru. <laughs>
Bakalım, ümidimiz güzel şeyler yemek ama.
İnşallah.
Zeytinyağı da koyacağız değil mi?
Evet.
O zaman rahatlatıyormuş. Yiyişte ve çıkışta filan.
Kesinlikle hocam. Yağ kaydırır. Şimdi yanlış anlaşılmaz.
Evet, bura artı on sekizdi. Bunu kesmemiz lazım. Bu da sıkı yiyiciler. Eşit ağırlıkçı ve sayısalcı. Kaç pideydi?
Kaç bir de beş buçuk dört hocam.
Dört. Temiz.
Tertemiz hocam.
Kankılıç turizm.
Yalnız hocam burada isimsiz kahramanlar da var ya.
Hocam bir şey olmaz ya, ismimiz belli olmaz. Kahraman olalım da gerisi önemli değil hocam.
Öyle mi? Canlı Seyit.
Anonim.
<laughs> Canım
Artık su ne alaka?
Sunayla.
Misiniz elim yanıyor ya.
Görüntü çılgın. Kahvaltılık çiğ köfte. Yumurtalı.
Aynen öyle.
Bak yumurtanın dumanı da halen üstünde. Şimdi bu böyle güzel olacak diyorsun.
Evet öyle.
E, deneyip göreceğiz bakalım. Vallahi açız abi, mecbur yiyeceğiz, ne yapalım. Hadise tamam.
Aynen öyle.
Kankılıç biraz yorgun. Baba yorgun. Az sonra buna fış sıkacaksın. Gömeceğiz mi?
Aynen öyle.
Gömenler ne diyor? Gideri var.
Başarılar.
O derece. Peki sıra bize gelince biz de gömeriz.
Öğrencimiz yetenekli ya.
Bak çekirdeği de bak burada bırakmışlar ya.
Bir şey olmaz, o çekirdek şifa, şifadır.
Bitti mi? Nasıl şifa hocam? Direkt apandiste.
Öyle mi diyorsun?
Evet, sebebiyet verir.
Peki.
Sanki.
Bak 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 bak.
Ona da koy.
Böyle bir şey olabilir.
Soğan şifadır.
Hemen koyuyorum.
Apandiste iyi gelir soğan.
Oh mis.
Şöyle koydum.
He.
Öyle, öyle yetenekleriniz varsa okumanıza gerek yok.
Yuvarla yuvarla yuvarla.
Bir çiğ köfteci maçı mı bu?
Aynen ya.
Ay burası yağlı, dikkat et.
Kankılıç Usta. Helal lan sana Yusufi.
Lavaş yapabilirim ya.
Mutlu son.